Ağın, Elazığ'ın en şirin, en güzel ilçelerinden biri. Ama şimdi maalesef Ağın neyle anılıyor? Yapılmayan köprüsüyle, olmayan, işlemeyen fabrikalarıyla, dışa göçüyle, velhasılı kelam her şeyle olumsuzlukla anılıyor. Peki bu olumsuzluklar en fazla hangi dönemde olmuştur? 2002'den sonraki AKP iktidarı döneminde. Bir dönemler 5-6 bin olan nüfusumuz şimdi 2300'lere düşmüş. Artık emekliler şehri haline gelmiştir Ağın.
Adliye nerede? Evet. Telekom nerede? O da gitti. Tarım Kredi Kooperatifi nerede? Peki bu 4 tane AKP milletvekili nerede? Soruyorum size. Arkadaşlar, Allah rızası için ayakkabı kutularının içini doldurmayı bıraksınlar. Gelsinler ağına hizmet vermeye çalışsınlar. Gelsinler bak şurada elleri öpülesi mübarek hanımefendilere bir iş ocağı açsınlar. Bir hizmet versinler. Ve bu insanlar mutlu olsunlar. 11 yıldır ona söyle bekliyor. Yarın bir gün gelecekler diyecekler ki işte sizin köprüyü biz yaptık. Allah'tan korkun, Allah'tan. Onu yapan da belli, yaptıranlar da belli. 40 yıl evvel Köprü Yaptırma Derneği'ni kuranların hepsi Hakk'ın rahmetine kavuştular. Bunlardan da mı utanmıyorsunuz? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz?
3000 dönümden fazla arazi satılmış. Devletin arazisi satılmış.
Belediyenin.
Devletin hazine arazileri satılmış. Kim satmış? Belediye eliyle satılmış. Kaç liraya satılmış? Rakamlarını toplayamadık. Belediyenin lojmanları satılmış. Adliyenin lojmanları satılmış. Belediyenin dükkanları satılmış. Yerine bir dikili taş oturtulmamış. Bu kötü bir tablo.
Yüce Rabbim bize nasip etti. Bu köprünün temelini 2000 yılında attık. Ancak AKP'nin her zaman ve her yerde olduğu gibi siyasi malzeme olarak bizim yaptığımız işleri kendilerine mal etmek gibi bir gaflet içerisindeler, delalet içerisindeler. Daha doğrusu ihanet içerisindeler. İşte bu ihanetin simgesi karşınızda duruyor değerli hemşerilerim. Ağın Köprüsü. Daha doğrusu Karamağara Köprüsü. Temeli atıldı. Atıldığı günden bugüne bir arpa boyu ilerlemedi. Ama gün geldi proje yanlış dediler. Gün geldi efendim yeri yanlış seçilmiş dediler. Ama maalesef Mahalli seçimler ve yaklaşan genel seçimler dolayısıyla ciddi bir hamleyle buraya bir ivme kazandırmaya başladılar. Fakat geçtiğimiz günlerde Başbakanın Elazığ'a gelişi münasebetiyle yapmış oldukları toplantıda Ağın Köprüsü'nü yaptık demek suretiyle ciddi bir gaf yaptılar. Bir delalet içerisinde bulundular. Ben buradan kendilerini telin ediyorum.